Hepinize selam dostlar, ben Vedat. Bugün sizlerle arkadaşlar League of Legends'la alt koridorda Samira ile efsaneler yaratıyoruz babacığım. Sizden ricam kanala abone olursanız ve videoyu like atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Fazla o zaman hem videomuza geçelim. Senle beraber mi?
Seninle beraber mi?
Ay- Aynen benimle beraber üç kişi.
E, tamam kalmamış kimse ya.
Benim savaşta iki kuralım vardır. İzin almayacaksın, özür dilemeyeceksin.
Direkt invade bu arada. Seri.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Oğlum mor Warwick yok. Amına koyayım kanka ya.
Sikerler bu arada gel.
Gel buraya gel gel.
Fiora gitsin, Fiora'nın işi var. Oğlum Diana'yla red mi başlanırmış?
Gol at.
Onlar da bize demiyor.
Gol at. Lan,
Ney?
Minyonlar harekete geçti.
gol atamadım.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Hadi ben gidiyorum.
Diana Red harbiden Red başlıyor kanka herif. Kuş başlıyor, Red de başlamıyor. Oğlum sen niye onunla muhatap oluyorsun ki amına koyayım?
En heyecanlı mesele farım meselesi.
Öldürürüm çünkü.
Hem yakın hem uzun menzil. Çok güzel bir karakter şu an amına koyayım Samira'sı ya.
Benim karakterim kadar olamaz da neyse.
Ateş şehri. Günah almam. Can al.
Sen al farmını, ben yaklaştırmamaya çalışıyorum.
Bak elektrik verim var, onu, onu kullan yani.
Alev arındırır.
Ben iki oldum direkt bunları buldum bunu.
Çok heyecanlı. Belki
Direkt dalalım bunu.
Tamam.
anasına bir dövme yaptırırım. Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Oyna bu arada.
Oynarım, sıkıntı yok.
Tamam gel geri gel. Slowla. Anasından vurdu hasar kessene ya.
İlk kan döküldü.
Kayle candan can, can veriyor ya kanka, sıkıntı şu an.
İyi bari Fiora ile Morde kes.
Damarıma bas.
E ben ne veririm?
Alev arındırır.
Takımından biri katledildi.
W açılması lazım şu an benim şey yapmam için. Bunlara saldırmam için. W açıldığında direkt bunlara patlarız yani.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti. Kendi kalbi.
Sen üç oldun.
Oyunda tek bir kişi kaldı ha. Gidip kesin bile.
<laughs> Yok yok.
O gül ne kadar
W açıldı bu arada ha.
Onlar netherite almıştı.
Saldırmak istersen saldırırız bu arada direkt.
Tamam. Ya burada biraz
Bir rakip katledildi.
bariyer ne?
Saçma bir berber doğru.
Parayla bir iki silah alınır.
Hayırdır ya? Ne deniyor bu?
Canla şöhretin tapusu kapı.
Hop. Vur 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 vur. Sik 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 sik.
Amına koyayım.
Ben gelemem, gelemem, gelemem. Canım yok, manam yok. Hiçbir şeyim yok.
Ateş.
İkili işi attın ya orada. Flash W yeter amına. Ananı sikeyim ne oluyor?
Yükselmişler bize sahip kesilmiş. Başka türlü de kesilecekler.
Keseyim mi? Dur. Ha?
Abi var ya dediği aklımı karıştırdın. Amına kodumun orospusu seni ya.
Bir rahat ol be gülüm.
Base attırmadım.
Tamam ben base atıyorum. Atırım ona base. Çok iyisin.
Yıllarca çalışıp sakat kaldılar.
Al o minyonları da kanka, ben direkt ayakkabıdan başlayayım yavaş. Tahsiller mi ayakkabım ya? Direkt ayakkabıdan başlayayım siktir et. Hala base atmadım o.
Başladı sen bilirsin.
Öyle ay.
Şimdi attı.
Orhan
Tamam okey.
Heh.
birazdan şey yap da. Ekran paylaş da şu hani hangi itemleri alıyorsun?
E paylaştım.
He, paylaşıp açık mı? Birazdan şey yapayım.
Ölürsün orada bu arada. Ölürsün orada. <clears throat>
Ölmeyiz oğlum, hayırdır.
Tamam.
Bakayım da hangi itemleri falan alıyorsunuz, ben de yavaştan öğreneyim.
Helal lan size amına. Çok iyi oynadınız orada.
Küçükken anamdan öğrendiğim dersi hiç unutmam.
Çok iyi. <clears throat> Birazdan Zayak gelir bu arada.
Asıl korkulacak şey ölüm değil.
Geliyor.
Anne ya da
Oo, köpeği görüyor musun amına koyduğumun çıkmasını? Havluya havluya geliyor amına koyayım.
Dur bekle biraz tını topluyorum. Tam Kayle yok, sen oyna orada geliyorum.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Warwick'e yardım edeyim.
Evet, sana o şey ejder alır ya.
E bu dört seviye ya. Bir de kimya ejderi en zor.
Erdem'im var.
Kayal gel sen de şurada.
Bekle.
Ya abi size sonra
beş altı saniye yukarıda oradayım.
Üç beş daha.
şey ben köylü farmı yapacağım yani köylü farmı diyorum, golem farmı yapacağım yapayım.
Ben senin sesi biraz arttırayım, çok az.
Olur mu?
Neredesin? Niye gelmiyorsun?
Heh. Tını topluyorum. Hem hareket hızı hem hasar veriyor.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Bak kaçta koşuyorum. beş yüze koşuyorum.
Aldım başını.
Ben base atmam lazım ha.
Şu an base en son yapacağın iş olsun kanka.
Tehlike benden kaçar.
Kanka bu Xayah oynamasını bilmiyorum bu arada ha.
Alev arındırır.
Oğlum bak ikidir bize offside veriyorlar ha.
Kimi çeliği seçer,
Ona lan yayında civciv mi taşıyorsun amına koyayım?
bana ikisi de olur.
Ney? He onlar.
Yanında
Mijin mijin.
Mijin.
Ateşle iyileş.
Ya base atayım artık ya. bir K gold'um var.
Her kızın içinde bir kraliçe yatar. Alev arındırır.
Atma oğlum atma, da alırız amına koyayım altıda ya. Niye atıyorsun ki sen?
Şu çizmelerime
<laughs> Benim altım ne biliyor musun?
bu renk değil.
Stun amına koyayım, o stun da bana lazım işte. Şey Zhonya atıyorsun amına koyayım.
Ateşle iyileş.
Bana, bana lazım olan o amına koyayım. Atacaksın amına koyayım Zhonya'yı.
Kafama göre savaşırım.
<laughs>
Şu altıyı bekleyelim, ona da direkt saldırırız. Altı oğlum bu arada.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Bana daha çok var.
Oynarım bu arada, ben Xayah şimdi oynarım bu arada.
Tamam girerim.
At sana gibi başlayalım abi.
Vedat LoL mu oynuyor? Vedat Bey.
Yes. Minyon çok bu arada. Oynarız bu arada. Şimdi bizim minyonumuz çok bu arada. Oynarız bu arada.
Rahatın fazlası öldürür.
Ama ortaya çek.
Tamam sen gel. Ee, şey geldi, Diana geldi.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Abi can bir. Uf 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 amına koyayım. Ölmedim ben.
Ufak bir ara veriyorum.
Neyse ya sıkıntı yok.
Siz de canınızı vermeyi verin.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Beni Diana kes ya. Benim sıkıntı yok.
Zayana yengi bekletiyorlarmış demek ki, görüyor musun? İbneleri görüyor musun? İbne gibi oynar abi. İbne gibi amına koyayım.
Yoksa kesemezler.
Kesemezler ki bu arada. K, direkt K ile öldürüyor da zaten amına koyayım hiç. Yani ibne gibi oynuyorlar ama ibne gibi. Yani ibne bunlardan daha namussuz şerefli oynuyor bak. Allah çarpsın bak. Ya götü adam götünden veriyor ya.
Ben şunları toplayacağım. Hareketsi.
Karizmayı tavında döveriz.
Ananı sikeyim. Öleceğim galiba.
Hmm, hoşuma gittin sen.
Çık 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 çık.
Ananı sikeyim geliyor.
Hadi bakayım.
Ultim açılıyor ya, gördüler ama direkt direkt R amına koyayım.
Mana. Bu Diana gelir ha.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Yok ettim şeyi.
Dur. Kayle'in cana bakalım, güzel.
Nasıldı şu eski hal?
Var mı ışından?
Var var.
Okey.
Abi mana alayım. Oynarım he.
Abi ben baitlerim bu arada.
Şu fethiyenin kafasına bir sıksam rahat edeceğim.
Hani bana beklemeye çalış. Şuradan portal açıp geleceğim.
Ekran gidip geliyor.
Ha.
Ekran gidip geliyor şu an kanka, bir saniye. Şu an pek.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar. Hiç bana göre değil.
Bunlar gelmeyecek ya. İlk tek
Abi dur bir saniye kanka, ekran gidip geliyor amına koyayım. Ekran gidiyor, çok gitmeye başladı, bir saniye hemen kule altına çekiliyorum ben. Hı. Bir daha gitme.
Yalandan katletmem.
Gidiyor.
Ne oldu ki?
Sürekli ekran gidip gidip geliyor kanka. Şu an onu ayağım çok şu an. Farmdan çok geri düşüyor ama.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
Tamam şu an iyi. Ananı sikim hala görüntü gidiyor. Gitme oğlum. Gitme yavrum. Oynarız bu arada. Vallahi oynarız.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Bak izle şimdi. Abi nasıl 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 da böyle attım. Orhan sikerim bak o S S'ini alıp götünü sokarım.
Ha. Ee, ej, ejder gidiyor.
Darius kimmiş? Swain kimmiş? Ben hesabı kendime veririm ancak.
Hala belirtmiş bu arada, enayi görüyor musun?
<laughs> Alev arındırır.
Alevi serbest bırak. Canımı sıkma, canını alırım.
Oynarız ama yürü yürü bana çara da yürü yürü.
Öf ya.
Hedefi vurmak için
Çarpı beğendim ben bu arada. O çarpı gördün mü sen bu arada? Ha, çok iyi. Devam ederim bu arada. İm, im, şey atlayayım ben.
Ben edemem.
Atlayayım vardı.
İyi asist geldi.
Beni saldı orospu çocuğu.
ölmeye mi gel? Buyur geç.
Kaçabiliyorsan kaç. Al can. Biraz daha can.
Yapacağın sporu sikeyim kanka.
Tüh ya bana kaldı, çok üzüldüm.
Tabii ki çok üzüldüm. Kay geldi. Kay geldi. Yardım yardım kay.
Tamam keserim, kes kes keseriz, gel gel gel.
Mana yok. Mana mana yok. Mana mana.
Tamam gel.
Ölüm kalım meselesi.
Mana yok.
Tamam gidelim. <laughs> Boş ver.
Mana yok. Siktir et. Siktir et. Mana yok.
Yetmedi.
Ben gidiyorum base'e kanka, sikerler. iki bin dört yüz.
Bunu yapmak için
Ben bunu keserim.
Kesmeye uğraşma işte gerizekalı. iki sıfırım zaten amına koyayım. At base'ini, milyonlar da büyükler zaten gelmiş.
Kanon kaçmaz.
Tamam. Orada ilk kill çıkardım ya. O kadar tatlı ve o kadar güzel oldu ki.
E tabi bu yolda ölmek de var.
Kabul et supportif.
Ama bugüne kadar durmak yok.
Çünkü karşı support yok. <laughs>
Günah almam. Can alırım.
Kayla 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 gel. Tamam ultisini aldık. Helal vur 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 vur. Öldüm.
Abi.
Ananı.
Diana da gelmiş. Beğendim ben o. Çok iyisin.
Ananı satayım şuraya bak.
Xayah öldürdü. Vurdum bu arada ya. Aldım Xayah'ı. Ananı sikeyim, cana bak. Bari uçarak gelir bu arada.
Gelir mi sence Warwick?
Lan kuşla alametli var.
Çekilin yoldan.
Var bir şey değil mi? Gelir uçarak gider eğer gelirse.
Samira geliyor sağdan soldan.
Mal, malsın, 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 malsın.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bak adam öldü.
Helal olsun.
Bak. Hop.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Ölmesem daha iyiydi de.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Oğlum adamlar bana bin altı yüz vurmuş, ben üç bin iki yüz vurmuş.
Yükselmişlerin peşinden gidenler yuvamı yıktı. Ben öyle kimseye kuyruk olmam.
Oğlum kuleyi açarlardı vuruşta ya. Gereksiz alamet.
Yerle bir etti.
<laughs> Can alıcı bir an.
Buraya kadar.
Kayle midde kanka bu arada. Biz bu kuleyi açarız.
Çok heyecanlı.
Gelirsen eğer.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
yedi yüzde geliyorum. Bir tane de vurayım. Baksana oğlum benim vurduğum hasarı.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Kayle geldi. Kayle geldi. Bro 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 bro. Diana da bro büyük ihtimal.
Gelsin.
Diana da bro, Diana da bro. Yani arkadaş.
Oynayacağım. Dur tamam.
Sevdiğim bana çok gözü
Gel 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 gel.
kendi kay.
Lan ben vurdum. Kaçtı gitti ama. Bir şey deneyelim mi?
Kano büyük var, büyük var, büyük var, büyük var.
Gel.
Şu an kule altı giremeyiz.
Katledildi.
Aa, Diana geldi zaten, kaç.
Aynı Tereşti'deki gibi.
Diana base alsın, gireceğim.
Hı.
Attı. Biraz ya, ward var. Gel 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 gel.
Bu gül ne kurak çöllere dayandı.
Hop. Gireceğiz şimdi. Aa, flash attı. Ne yapıyorsun lan? Hadi bak işe. Minyon ulti.
Açılana! Ne oldu?
Lan ne oynuyorum ya?
Yaşayabiliyordum. Ufak bir ara veriyorum.
Diana bir anda gelip kafamıza atlaması yok mu peki?
Siz de canınızı vermeyin.
Yok.
Ya daha öyle neymiş.
Benim bu ile bak.
Oynuyorum lan bu oyunu. Ana, ananı sikeyim.
Benim bu il nasıl?
<laughs> Oldu gelsene kanka, toplama amına koyayım. <laughs> Toplama bu ya. Senin bu toplama build'ler beni benden alıyor.
Bombardıman. Bombardıman alıyorum şimdi yani alacağım.
Takımından biri katledildi.
Kanka Morde ile Fiona, Fiona biraz ezmiş ama Morde ile kafa kafaya neredeyse.
Şu an eziliyor.
Şu an evet, evet eziliyor şu an.
Ailem arkadaşlarımdan mühimi yok.
Çünkü Morde öyle bir iki kere gelecek bir karakter değil.
Sezon artarsa sıralama değişebilir.
Ki Warwick'in bir anda vardı bir şey değil mi? Luz, luz kokusu aldım, luz kokusu aldım, luz kokusu aldım, luz kokusu aldım.
Yok.
Takımından biri katledildi.
Ben ölmüyorum ki. Gel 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 gel. Of, harikayım. Barpenta. Barpenta. Ah be.
Ananı sikeyim ya kanka var ya, çaldı bir daha amına kodumun oğlu ya. Gel e, e, şu item şeyleri alıp.
Dur can alacağım. Ah.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla şöhretin tapusu kapılır.
Oyna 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 oyna.
Yükselmişten bile sahip kesilir.
Hayırdır kardeşim.
Türlü de kesilecekler.
Gireceğiz. Verdim hızı.
Ben giremem.
Kaç. Ben girerdim de hadi gidelim. Metro hattı kurdum gel. Gelene şimdi deriz ya gel.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Belki gelir mi? Hay Allah. Biz işte.
Mid oynam ya. <laughs> Metro hattı kurdum diye bir amına kodumun verisi.
Aha. Hop. Bir tane daha. Oy. Çok iyi.
Bu ne çıkmış lan böyle? Ananı sikeyim, bu dayanın çıktı. Bu, bu build ne amına koyayım lan?
Erdemim var, bir iki tane. Kusurum var, üç beş tane.
Hayırdır kardeşim oradasın ya artık mutasyon.
Bir rakip katledildi.
Ben alacaktım onları.
Bana lazım sana.
Kuleyi yerle bir etti.
İyi ben gidiyorum. Bombardıman bitmiş.
Hareket?
Benim de kana susamış bitti.
Fiora öldü.
Aa, evet.
Aman vermiyor.
Ölmedim.
Bir rakip katledildi.
Bizim takımlar çarptılar, sıçtılar. Beni benden alıyor ya.
Arkamdakiler dört olsa çok güzel olacak da olmadı.
Seriye bağladı.
Samira çok güzel bir düz vuruş karakteri amına koyayım.
İkide iki.
Baksana abi.
Benim karakter de öyle.
Çok güzel düz vuruş karakter amına koyayım.
Için can aldığımı zanneden akılsızlar.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben şu an bir verdim oraya alırım.
Ve bunlar.
İnanıyor musun?
Yok mu arada alamazsın o kadar değil. Ulti aldım seni ya alamazsın.
Alırım. Hiçbir şey yapamaz.
Alamazsın.
Gelsin bana.
Alamazsın.
Çağıracağım. Hatta gücümü göstermek için sana Diana keseyim bir tane.
Bozma.
Sandıklı vagonlu sandığını alabiliyor muyum? Alo.
Ne oldu?
Sandıklı vagonlu sandığını alabiliyor muyum?
Alabiliyorsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nasıl alacağım?
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim.
Vurarak.
E gidip Demacia'da öleyim bari. İyice değişik olsun değil mi? İndarik komutanın hasıyım.
<laughs> Bana saldırıyorlar o.
Kurşun sıkmayı o bana öğretti. Can almayı da ben kendim.
Sen girdin mi?
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
Kestin mi?
Bir rakip katledildi.
Kesiyor. Hop.
Yürü!
Ay ana.
Orta, hepsi birden! Hadi yine iyisin. Son gördüğün ben oldum.
Amına korum öyle ya.
Beri gel.
Ben kendime pay çıkarayım.
Katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşman.
Sıkıyor kimse dip olsun diye.
Göre değişir yani.
<laughs> Hadi ne sikeyim.
Biraz atış talimi yapayım.
Ulan var ya oyun donmasa amına koydum, oyun dondu. Allah çarpsın oyun dondu amına koyayım ya. Bak yayında bile gözüküyor amına koyayım oyun dondu. Ohoho, nasıl kuduruyor ya, nasıl kuduruyor görüyor musun? Nasıl kudurmuş amına koyayım.
Keseyim Diana'yı, keseyim Diana'yı. Yana gel lan.
Daya.
Baba.
Bir rakip katledildi.
Bu da bir şey. Biz neler gördük.
Aa, adam aldı.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Silahlarıma da ne meraklısınız. Bak, sağ elimde sol elimde diken, sırtımda
Aa, Warwick varmış lan bizde.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
muzaffer. Al işte, bu kadar.
Buraya kadar.
Ha, kolaydı.
Telaş.
Uy, gümüşçü oldu. Ya bir daha diyorsun. Ay al.
Orhancım bugünlük bu kadar. Yarın zaten full LoL'deyiz.
İyi, tamam.
Do you understand me? Okay. Alt F dördü koyar. Çık, ekranı kapat. Evet gençler, güzel kardeşlerim, bugünlük bir videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun babalar. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.